Alemi İslam dediğimiz, yani Müslüman toplulukların yaşadığı, yeryüzünün muhtelif yerlerinde yaşayan Müslümanların başına gelen bütün musibetler, başlarına gelen bütün afetler, musibetler, sıkıntılar, sosyal afetler biraz incelensin, araştırılsın, görülecektir ki Allah'ın dininden, Allah'ın nizamından, kitabından uzaklaştıkça bu musibetler yoğunlaşıyor. Dünya hayatı yaşanmaz hale geliyor. Sarsıntılar artıyor, sıkıntılar artıyor. İnsanların hayattan alacağı zevk ve saadet azalıyor. İnsanlar ne kadar kalabalıklar haline gelseler de yalnızlık içinde kalıyorlar. Bir toplum içindeyiz ama birbirini seven insanlar gittikçe azalıyor. Birbirine inanan, birbirine güvenen, birbirine sığınan, birbirine sarılan insanlar, soruyorum size, gittikçe azalıyor mu, azalmıyor mu? Sebep dini değerlerden, İslami değerlerden uzaklaşmaktan kaynaklanıyor. Ehli küfrün zararları, tuzakları, hileleri her geçen gün Müslümanları biraz daha sıkıştırıyor. Biraz sonra açıklamaya çalışacak olduğum ayet-i ilahiye gösterecektir ki bütün bunların sebebi ilahi hükümlerden uzaklaşmış olmaktan kaynaklanıyor. Bakınız, önce ayet-i kerimeye anlaşılacak şekilde bir mana vermeye çalışayım. Ondan sonra da ezan-ı Muhammedi okununcaya kadar bunun açıklamasına gayret edeyim.